Evet, soruyu çözdük mü arkadaşlar? Okuyayım mı soruyu? Zeynep parasının yarısı ile paketi 30 lira olan A marka ve diğer yarısı ile paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesi evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka paketlerin kütleleri eşit olduğuna göre Zeynep en az kaç liralık mama almış? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 2019 yılında geçen sene LGS'de çıkmış bir sorumuz. Hemen çözüyorum arkadaşlar. Dikkatli. Bakın tamam. Yorumları yazmayalım artık. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada ikisinde de verilmek istenen mesajı alacağız. Diyor ki 30 olan A markasını diğer yarısıyla bir kere parasının yarısını, yani ikisinden de eşit miktarda almış olacak. Parası kadar, parasının eşit miktarı kadar almış olacak. Paketleri B markadan alıyor. Paketlerin markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra diyor. Ya bunlardan eşit fiyatta aldığı için eşit fiyatta alabileceği minimum sayıyı bulmak amacıyla fiyatlar nerede eşitleniyor onu bulmamız gerekiyor. Fiyatlar bu sayıların bir katında eşitlenmesi gerekiyor. Ortak katını alıyorum. 2'ye böldüm. 15, 25, 2'ye bölünmedi 3'e böldüm. 5, 25, 5'e böldüm. 1, 5, 5'e böldüm 1. 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30, 30 kere 5, 150. Yani bunlardan eşit miktarlarda almak isteyen bir vatandaş ikisinden de eşit fiyatta almak isterse 150 lirada buluşuyor. Yani bundan 150 liralık alırsa eğer, 150 liralık alırsa eğer 5 paket A mamasından, 150 liralık alırsa eğer 3 paket B mamasından almış olacak arkadaşlar. Şimdi A maması ve B mamasından aldıklarını düşündük. Şimdi arkadaşlar tahtayı dikkatle izle. Dikkatle izle. Bu paketlerden 6 tanesini eve ayırıyor. Kalanı diğer barınaktaki hayvanlara veriyor. Buradan zaten 150 liralık alışveriş yaptığında 6 paket ayıracağı kadar paket yok. 2 katı 300 liralık alışveriş yaptığında 10 paket bundan alır, 6 paket bundan alır. Bunun 6 paketini verse diğerinden bir şey kalmıyor. Niye? 6 tanesini eve ayıracak, kalanlar Barınağa veriliyor ve barınağa verdiği A ve B markaların paketlerin sayıları eşit oluyor. Bakın içinden 6 tanesini çıkarttığımda kalan paketlerin eşit olması gerekiyor. Buradan 6'yı çıkartsam 4 paket kaldı, kurtarmadı. Bir katını daha alıyorum. 450 liralık alışveriş yapsa bundan 3 katı 15 paket alır. Bundan 3 katı 9 paket alır. Evet, şimdi sağladım arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorsunuz. Şimdi şöyle yapabilir miyim? Buradan 6 paketini eve ayırsa barınağa 9 paket gönderecek. Diğerinden de 9 paket gönderdi. Yani sorudaki bilgiyi sağlamış oldu. O zaman 450 TL'lik bundan alacak. 450 TL'lik de bundan alacak. Toplam ne kadar almış oldu? 900 liralık alışveriş yapmış oldu arkadaşlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tekrar anlatmamı istiyorsunuz. Tamam arkadaşlar, hemen tekrar anlatayım. Bak tekrar anlatıyorum. Dikkatle dinle. Şimdi bu arkadaş 50 liralık ve 30 liralık paketlerden eşit miktarlarda alacak değil mi arkadaşlar? Eşit miktarlarda alabilmesi için bu paketlerden bu arkadaşın ne yapması gerekiyor? Ortak bir fiyat elde etmesi gerekiyor. Çünkü verdiği, ikisine verdiği paranın eşit olmasını istiyoruz. Biz parasının yarısını veriyor, diğerine de öbür yarısını veriyor. Yani eşit miktarlarda para veriyor. Diyorum ki ikisinden tam paket alıp ve eşit bir miktar alacağına göre ikisinin koklarını bulmam lazım ki eşit miktarda ne kadar alabiliyorum? 150 liralık alabiliyorum ikisinden de paketi bölmeden. Yani bundan 5 paket alabiliyorum. Bundan da 3 paket aldığımda eşit fiyatta almış oluyorum. İlk işlemin ilk aşamasını bulduk. İkinci aşamaya geldim. Diyor ki 6 paketi eve bıraktığımda, ki çok olan paket hangisi bu? Bundan çok alacağız. Niye? Fiyat ucuz olduğu için çok bundan almış olacağız. Çok paketten 6 tanesini eve bıraktığımızda geriye kalanların eşit olmasını söylüyor. O zaman diyorum ki bakalım 150 liralık alsa 5'e 3 olur. 300 liralık alsa 16 olur. 450 liralık alsa 15'e 9 oldu. İşte burada ne geldi aklımıza? 15'ten 6'yı çıkartınca 9 paket barınağa gönderdi. A markasından, B markasından da zaten 9 paket almıştı. 9 paket gönderdi arkadaşlar. Anlaştık mı? Ben teşekkür ederim. Diğerine eşit olması zorunlu mu? Tabii ki. Neden eşit olması gerekiyor? Parasının yarısını ona, yarısını öbürüne veriyor. Evet, yeni soruya geçiyoruz hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine 2018 yılında çıkmış bir LGS sorusu.
Evet arkadaşlar. Birçok öğrencimiz C seçeneğini söylemiş. Evet, klasik bir soru tarzı. Hemen verip geçiyorum arkadaşlar. Takip edelim lütfen. Bakın arkadaşlar, 21 sayısı buranın alanı olduğu için burası 1 çarpı 21 ya da 3 çarpı 7 olarak yazılabilir. Başka yazım tarzı yok arkadaşlar. Burası 1 çarpı 14. Burası arkadaşlar 2 çarpı 7 olarak yazılabilir. Burası arkadaşlar 1 çarpı 10 ya da 2 çarpı 5 olarak yazılır arkadaşlar. Burası 1 çarpı 35 ya da 5 çarpı 7 olarak yazılır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken yer şurası. Buraya 1 desek 10, 35 yukarıyı zaten karşılamıyor. En mantıklı ve makul rakamları seçmemiz gerekiyor. Ve bakın şu uzunluk eşit olduğu için ben buraya 5 seçersem eğer burası 2 olur arkadaşlar. Buraya 5 seçersem eğer burası 7 olur arkadaşlar. Aynı şekilde burada da birleri kullanmak çok makul ve mantıklı değil arkadaşlar. 7'yi ikisinde de ortak olduğu için şu kenara, yani şu kenara 7'yi seçersek arkadaşlar burası 2 olur, burası 3 olur arkadaşlar. Şimdi 24 değerini öyle bir ayıracağım ki ne olarak ayırabilirim? 24 değeri arkadaşlar 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 olarak ayırabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın burası 7, 2 daha 9 değil mi arkadaşlar? Yani şu uzunluk 9'dan büyük bir şey olması lazım. 9'dan büyük alabileceğim en mantıklı değer kaç arkadaşlar? 2 ve 12. O zaman buraya 2 dersem burası 12 oldu arkadaşlar. Bakın 12'nin şu kısmı 5 ise buraya 7 kaldı arkadaşlar. Burası da 7 oldu. 12'nin burası 9 ise arkadaşlar buraya 3 kaldı arkadaşlar. Burası da 3 kere 5 15 oldu. Burası 7 kere 7 49 oldu arkadaşlar. 49 15 daha 64 sonucunu bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar o uzun kenar uzunlukları neden 12 olduğumuzu anlamadım. Tamam, hemen anlatayım. Bakın arkadaşlar şimdi şuranın uzunluğunu 2 seçtik. Şuranın uzunluğunu 7 seçtik. Burasının ikisinin toplamı 9 oldu. Şimdi şuranın şu kenarını ne yapmam lazım? 9'dan büyük bir şey seçmem lazım. 24'ün çarpanlarını aldığımda arkadaşlar bakın ne çıkıyor? 24'e 1 çıkıyor. 24 alırsam burayı şurası daha da uzayacağı için alan büyük. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Evet. İkinci soru arkadaşlar. Verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere 1'den 7'ye kadar 1 ve 7 dahil olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Dışına verilen sayılar bu kutucuğu sütundaki sayıların çarpımıdır diyor. Evet arkadaşlar. 8'e 3 olsaydık olmazdı arkadaşlar. Çünkü kenarı kurtarmazdı. Evet, B seçeneğini söylüyorlar arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, cevapları kapatalım. Soruyu hızlıca çözeyim geçeyim. Evet arkadaşlar bakın bu tarz sorularda biraz önceki sorunun aslında aynısı bu, biliyor musunuz? Biraz önceki soruda burayı alan olarak vermişti. Burayı da çarpma olarak veriyor. Yani ikisinde de çarpanlarını bulmamız lazım. Hemen bakın değerlendirmemi yaparken şunu yapıyorum. 14 değeri mecburen 2 çarpı 7 değerinden elde edilmesi gerekiyor. Çünkü 1 ile 14'ten elde edilir ama 14'ü ben oraya bir yere yazamam. İki tane sayının çarpımı olacağı için 2 ve 7 olması gerekiyor. 42. İki tane sayının çarpımı olduğu için mecburen 6 ve 7 almam gerekiyor. Bakın 7, 7. Hem burada 7 olacak hem burada 7 olacak. Burası mecburen ne oldu? 7 arkadaşlar. Burası 7 ise burası 6 oldu. Burası 7 ise burası 2 oldu arkadaşlar. Şimdi 24, 2 bir şeylerin çarpımı olacak arkadaşlar. 24, 6 ile bir şeylerin çarpımı olacak arkadaşlar. 6 ile kaçı çarparsak 24 yapar arkadaşlar? 6 kere 4 24 yapar değil mi arkadaşlar? 6, 4, 1 seçeneğini kullanabiliriz. Şurası için 6, 4, 1 seçeneğini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki şurası için ne kullanmamız gerekiyor arkadaşlar? 24, 2'ye böldüm 12, 4 çarpı 3 seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Yani 2 çarpı 4 çarpı 3 seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Bakın ortak olan hangisi? 4. O zaman 4'ü x'in kesiştiği, iki alanın kesiştiği yere artının ortasına yazdım. Burası 3 oldu arkadaşlar. Burası 1 oldu arkadaşlar. Kullanmadığımız 5 var. A 15 oldu arkadaşlar. B de 5 oldu arkadaşlar. 15, 5 daha 20 cevabını bulmuş olduk arkadaşlar.
Cevabımız C seçeneği oluyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın olası çarpanlarını yazıyorsunuz. Olası çarpanları üzerinden hareket ediyorsunuz. En kolay olan farklı çarpan olmayanları ilk önce başlayın. Çünkü bu ve bu sayıyı başka türlü yazma imkanım yok. Ya 6, 7, 1 olacak ya da 6, 7 olacak burası. Üçüncü seçenek kapalı olduğu için mecburen 6, 7 oldu. Evet, tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, 6A ve B8 iki basamaklı sayılardır. 6 ile A aralarında asal, B ile 8 aralarında asaldır. 6A ve B8 sayısından küçüktür. Bu şartı sağlar. 6A küçüktür B8 olacak. Tamam arkadaşlar, cevapları bırakalım. Evet, çoğunluk A seçeneğini söylemiş. Bakacağız, değerlendireceğiz. Cevapları bırakalım. Şimdi dinleyelim arkadaşlar. 6A ve 2 basamak sayılardır. 6 ile A aralarında asaldır. 6 ile aralarında asal olan sayıları tek tek yazıyorum. 1, 2 değil, 2'ye bölünür. 3 değil, 3'e bölünür. 4 değil, 2'ye bölünür. 5, 6 zaten olmaz. 7, 8 olmaz. 9 olmaz, 3'e bölünüyor. B8 de aralarında asalsa B yerine yazılabilecek sayıları yazıyorum arkadaşlar. 1, 2 olmaz, 3, 4 olmaz, 5 olur, 6 olmaz, 7 olur, 8 olmaz, 9 olur. Yani A ve B yerine yazılabilecek sayıların hepsini yazdım. Bakın şuradaki sayı 60'larda bir sayı. O zaman benim buradaki sayım 60'larda bir sayıdan büyük olacağına göre 10'la, 30'la ve 50 ile başlayamaz arkadaşlar. Anlaştık mı? 10'la, 30'la, 50 ile başlayamaz. Burası bakın arkadaşlar A1 için deniyoruz. A1 için burası 61 olur. Burası 7 olursa 78 sağlıyor. Sıkıntı yok. 1 artı 7 değerini koyabiliriz. Bak A1 B7 olabilir. A1 B9 olabilir mi? 61 98 olabilir. 1 artı 9 olabilir. A5 için 65 78 olabilir mi? Olabilir. 5 artı 7. A5 için 98 olabilir mi? 65 98 olabilir. 5 artı 9. A7 için B7 olabilir mi? 7 artı 7 olabilir. 67 78. A7 için B9 olabilir mi? Olabilir. Bir sıkıntı yok. Hocam neden tek tek yazdınız? 3 tane değer burada var, 2 tane değer burada var, 6 tane değer geçeriz diye düşünebilirsiniz ama bize toplamları kaç farklı değer aldığı için toplamları aynı sonucu veren ifadeler olabilir. Burası 14 yaptı. Burası 10, 6 yaptı. Burası 8 yaptı. Burası 10 yaptı. Burası 12 yaptı. Burası 14 yaptı. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Hem burası 14 yaptı hem burası 14 yaptığı için kaç farklı değer aldığı için saymayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Anlaştık mı? Toplamın değerleri farklı dediği için bunu saymıyorum artık. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Dikkatli okuyoruz Furkan. LGS'de bu tarz soru mu gelir hep arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar çıkmış LGS soruları. Bakın örnek sorular da yayınlanıyor. İlla ki tabii ki içinde bu mesela kolaya yakın bir sorumuz. Ama dikkat etmeniz gereken yer mesela şunu sınav içerisinde eğer siz şu iki ifadenin sonucunun aynı olduğunu fark etmezseniz, toplasanız bile fark etmeyebilirsiniz. İşte size zor soru oluyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyler arkadaşlar yapıldıktan sonra kolay gözükebilir. Ya da daha önce dinlemiş olabilirsiniz bu soruları. Ama buradaki ince detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmediğiniz zaman sorunuz gider arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani size gökten zembille soru indirmeyecekler arkadaşlar. Yani bir yerden birileri yatıp uyuyacak da aksakallı bir dede gelip de ya işte şöyle bir soru yaz deyip de farklı bir şey gelmeyecek. Şu yazdığımız şeylerin, yazdığımız soruların geçtiğimiz yıllarda çıkan LGS sorularının örnek sorularının arkadaşlar benzerleri çıkacak. Zaten piyasadaki matematik kitaplarını incelediğinizde hepsi arkadaşlar ne yaptı? Geçen yılki örnek soruların benzeri sorular koymaya başladı kitaplarına. Seneye de bu yılki örnek soruların benzer mantıktaki soruları koyacaklar. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar hep zaten birbirini dönüştürülerek çıkıyor ortaya. Sizin karşınıza da bunlardan bir tanesi çıkacak. Durucum tekrar edeyim bir tane hemen anlatayım. Bak 6A sayısı 6 ile A aralarında asal olduğuna göre A yerine 1, 5, 7 yazılabilir dedik. B8 sayısı aralarında asal olduğuna göre 1, 3, 5, 7, 9 yazılabilir dedik. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir şey var dedik. B8 6A'dan büyük olacağına göre burası 60'lı bir sayıdan büyük olması için 10, 30, 50 ile başlayamaz dedik. O zaman B yerine gelecek 2 değer var. A yerine gelecek de 3 değer var arkadaşlar. Bakın 3 değer için tek tek denedim. 1, 7 olur, 1, 9 olur. 5, 7 olur, 5, 9 olur. 7, 7 olur, 7, 9 olur. Hepsini tek tek topladım. Sonuçları buldum. Niye bana toplamı soruyor sonuçta? Toplamını bulduktan sonra farklı dediği için şu ikisi aynı olduğundan birini aldım. Diğerlerini de saydım. 5 sonucunu buldum. Evet arkadaşlar yeni sorumuz 2019 LGS örnek sorusu arkadaşlar.
Bir şey değil Duru'cum. Yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 cm ile 40 cm olan iki farklı bisiklet beğeniyor. Bu iki bisiklet aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? C ve D seçenekleri var arkadaşlar. Bir kere yazarsanız anlayabiliyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Teşekkür ederim yazdığınız için. Anlıyorum. Seçkin Bey. Elif Nur. Evet arkadaşlar, yorumları kapatabilir miyiz? Yorumları kapatabilir miyiz? Artık yorum yazmayalım. Arkadaşlar yorumları kapatabilir miyiz? Bakın biz bu yorum mevzunda anlaşamazsak eğer biz bunu anlamaz arkadaşlar, bakın bu yorumlarda anlaşamazsak ben kes dediğimde kesmezseniz ben yorumları dikkate almam ve sadece dersimi anlatırım. Bu sefer anlamadığınız yerleri falan da değerlendiremem. Sizinle de iletişim kuramam. Anlaştık mı? Ondan dolayı sağlıklı kullanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi soruyu anlatıyorum. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor. Tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 ve 40. Burası 40'mış arkadaşlar. Burası 30'muş arkadaşlar. Şimdi bu sürerek Mehmet her iki bisikletin tekerlekleri tam tur mesafede aynı mesafeyi tamamlıyorlarsa arkadaşlar, bunların bir bisikletin tekeri, arabanın tekeri gittiği mesafe bir tekerinin tam tur dönmesi. Yani o tekerin çevresi kadardır arkadaşlar. 2 pi r formülünden buranın çevresini hesaplarsak 2 çarpı 3 çarpı 40'tan 3 kere 4 12, 2 ile çarptım 24, 240 santimetre. Yani bu vatandaş bu bisiklete bindiğinde bir teker tam tur attığında 240 santim yol alır. Bu bisiklete bindiğinde 2 çarpı 3 çarpı 30 2 pi r formülünden 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 180 santimetrelik bir yol alır. Yani bununla bindiğinizde bir tur attığında teker 180 santimetre tur alır. İkisinde de tekerler tam tur atıyormuş değil mi? Bakın eşit değil, tam tur atıyormuş. Tam tur atıyorsa bu 240'ın katı bir tur atması lazım. Bu da 180'in katı bir tur atması lazım. 240 ile 180'in ekokunu bulacağız arkadaşlar. Ekok bulurken demiştim ya dün, hatırlıyor musun? Ortak bölen sayı varsa direkt yaz yaz geç demiştim. Daha kolay olur. İkisinin 10'a bölündüğünü biliyorum. Normalde bu yanlış bir ifade. Asal sayılar yazılır buraya ama işlemi hızlandırmak adına bilgi veriyorum. Yanlış anlama. Burası 24 olur, burası 18 olur. Arkadaşlar burayı ben 6'ya bölerim. İkisini de böldü çünkü. 4, 3 olur. 3'e böldüm. 1, 4, 4'e böldüm 1. 4 kere 3, 12. 12 çarpı 10, 120. 120 çarpı 6, 720. Yani 720 santim ilerlediklerinde bu vatandaş 3 tur atmış olur. Bu vatandaş da 4 tur atmış olur arkadaşlar. Buna göre Mehmet'in bisikleti diğer denediği mesafe en az kaçtır arkadaşlar? 720 santimdir arkadaşlar. Anlaştık mı?